Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sova ile Haven map'inde nasıl efsane olunur onu göstereceğim. Hadi hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk okumuza Haven'da A site savunma bölgesinden başlıyoruz. İlk önce buraya geliyorsunuz. Aim'inizi burayla sıfırlıyorsunuz. Ve bu şekilde ayağa kalkıyorsunuz. Sonra şu lambanın üstüne, hafif daha üstüne, hatta şöyle daha olabilir. 2 bar 1.80 sekme gibi bir şey yani. Tam 2 olmadan şuralarda bir yerde bırakıyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Bu ok tam olarak şuraya düşüyor ve pushlayan herkesi buradan görebiliyorsunuz. Pushlamayanları da şuradakileri de görebiliyorsunuz. Hani hatta şuradakileri de görebiliyorsunuz.
Şurası. Şurası.
İkinci okumuz çok rahat atılabilen bir ok. Çünkü site'ın içinden atıyorsunuz ve bir riski olmuyor. Düşmanla karşılaşmanızın ya da düşmanın ani rush'ının hedefi olmanızın bir riski olmuyor. Köşeye geliyorsunuz, yaslanıyorsunuz. Site içinden atılan bir ok. Şu yuvarlığa bakıyorsunuz. Tek sekme, yani yuvarlığa ortalasanız yeter. Çok önemli değil. Tek sekme full charge çekiyoruz ve atıyoruz arkadaşlar.
İleriyi tarıyorum.
Okumuz şuraya gidiyor ve uzundaki bütün infoyu bize veriyor. Şuraya kadarki infoyu veriyor. Arkadaşlar üçüncü okumuz Haven'da A site için biraz riskli bir ok. Çünkü ani bir atakta, ani bir rush'ta ölebilirsiniz. Yapmanız gereken şuraya gelip şu üçüncü noktanın sağına iki sekme full charge çekip atmak arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Okumuz buraya geliyor ve şuraları da görüyor. Şuraları da görüyor. Bu okun amacı ne derseniz peki, uzundan açılan bir arkadaşınız varsa, yani buralardan açılan bir arkadaşınız varsa şu tarafın, yani buranın, şuranın, şuranın görüşünü arkadaşınıza vermek. Bu okun tek amacı bu. Çok fazla kullanmazsınız büyük ihtimalle. Ama kullanırsanız da çok kullanışlı bir ok arkadaşlar. Şuralara kadar gösteriyor.
Şurası.
A site için bir diğer okumuz bu sefer A'ya pushlayanları değil de mid tarafında, C tarafında oynayan, C tarafına pushlayan adamları görmek için bir ok atacağız arkadaşlar. Bunu atmak için de ilk önce şu köşeye geliyoruz. Round başlamadan bunları yapın çünkü A'ya da pushlama ihtimalleri var. Tam şuraya aim alıyoruz arkadaşlar. Şu tahtanın köşesine şu şekilde. Sonra sağa doğru geliyoruz ve pencerenin tam altına geldiğimizde durup aim'imizi hafif düzeltiyoruz. İki sekme yapıp full charge Full bar. İleri doğru bir iki adım sonra zıpla.
İleriyi tarıyorum.
Yaptıktan sonra bu ok havada biraz süzülüyor. Süzülüyor, süzülüyor, süzülüyor. Çatıya çarpıyor. Çatıdan sol tarafa sekiyor. Oradan da buraya sekip direkt site içine düşüyor arkadaşlar. Bu retake'te geri alabileceğiniz, yani C'yi A'dan görüp, yani C'ye giren var mı diye görüp oynayabileceğiniz bir ok. Arkadaşlar sıradaki okumuzu daha oyun başlamadan konum alıp yapmanız gerekiyor. Çünkü oyun ortalarında falan yapmanız zor ya da elinizin alıştığında şu çizgiyi, tam şu map'in başladığı çizgiyi takip ettiğinizde yapabilirsiniz tabii ki de. İlk önce yapmamız gereken şey şuradan aim alıp bunun hafif sağına çekiyoruz. Şöyle bir yerde tutuyoruz arkadaşlar. Oku çekiyoruz. Yapmamız gereken çok basit. Oyun başladığı anda
Peşlerine düşün.
tek bar ok atıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Bu da şuraya düşüyor ve size şuranın infosunu bile veriyor. Ki buranın infosunu verdiğinde midde oynayan arkadaşlarınız çıkıp duvardan wallbang atabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş A site görüş oklarını bitiriyoruz. Şimdi de size B oyuncusunuz ya da C oyuncusunuz. A'yı nasıl retake'de geri alabilirsiniz? A'da plant olurken nasıl bunu önleyebilirsiniz? Bunları göstereceğim. Ultiniz de varsa. Yoksa da zaten retake içinde kullanabilirsiniz bu oku. Aynı şu şekilde oku koyuyorsunuz. Full şarj atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
Ve oku atıyorsunuz. Oku attığınızda bu site içindeki her yeri gösteriyor bu ok. Şurayı bile görebiliyorsunuz bu ok sayesinde. Yani burada oynayan adamın vücudunun yarısını bile görebiliyorsunuz. Ve şöyle hatta site dışına çıkmadan bir daha atayım.
İleriyi tarıyorum.
Ve yani buraya kadar geliyor. Buraya kadar falan görüş sağlıyor size. Mükemmel bir ok değil mi? Bu oku attıktan sonra adamın yeri açığa çıktığında sadece yapmanız gereken ultiniz varsa
Bana avcı derler.
bu kadar. Evet arkadaşlar, A oklarını tam olarak bitirmedik. Aslında bitirdik. B oyuncususunuz ama yine de A'ya yardım edebileceğiniz bir ok var. O da şöyle. Şuraya geliyorsunuz. Şu kendine çok belli eden bir kaya var burada. Yani diğerlerinden biraz daha farklı, koyu bir renkte. Onun tam şurasına gelip eğimi koyup kendiniz duvara yasladıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Ve ayağa kalkıyorsunuz. Oku çekiyorsunuz. Tam şuraya eğim alıyorsunuz. Şu şekilde. Burayı büyütürüm yine. Eğim aldıktan sonra arkadaşlar iki sekme iki bar oka atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
Bu ok garip bir şekilde şuradan girip Buraya düşüyor. Ve burada oynayan herkesin infosunu veriyor arkadaşlar. Ki bunu attığınızda şuradan wallbang bile atabilirsiniz. B oyuncusuysanız. Ya da şuradan da atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, B site oyuncusu olarak atabileceğiniz ikinci bir oku göstereceğim. Hem şansınız varsa pencerenin hem de A arkasının infosunu alabileceğiniz bir ok arkadaşlar. Ki şöyle, A oyuncuları lütfen sova B oyuncuları bu oku atarken onlara kızmasın. Çünkü sizin için info veriliyor. Ben oyunda çok denk geldim ben bu oku attığım için bana kızan arkadaşlar. Hem adama info veriyorum hem de bana kızıyor. Çok saçma ama oluyor bazen öyle düşüklüklerde. Yapmanız gereken tek şey kendinizi buraya yaslamak ve bir, yani şundan da başlayabilirsiniz ama şundan başlayın. Bir ikinci tahtanın az içine çekip zıplayıp atabildiğiniz bir ok.
İleriyi tarıyorum.
O da tam olarak şuraya düşüyor. Hem şuranın, şurada oynayan oyuncunun infosunu veriyor. Hem de şuraya kadar bir info sağlıyor size. Şuraya kadar bir info sağlıyor. Evet arkadaşlar, B oyuncusu 3. ok atıyorum. Ve bu sefer kızacaksınız bana ki yine aynı yerlerden atılıyor. Ve yine neredeyse aynı yeri gösteriyor. Tek farkı tamamen bencil bir ok. Yani sizin için kendi attığınız ya da sizinle birlikte eğer burada birisi B site'da birisi oynuyorsa B site oyuncuları için özel bir ok. Nedenini de hemen göstereyim. İlk önce atılışını göstereyim. Sonra nedenini göstereyim. Yine aynı şekilde buraya geliyorsunuz. Sırtınızı, yani kafanızı artık neresi geliyorsa karakterin dayıyor duvara ve sola doğru getiriyorsunuz. Şu çizgiye gelip kalkıp bu sefer 1, 2, üçüncünün az soluna çekip, yani tam şu şekilde tek bar zıplayıp attığınız bir ok.
İleriyi tarıyorum.
O da tam olarak şuraya denk geliyor. Ki bu ok şuranın infosunu veriyor arkadaşlar size. Şuraya kadar bir info veriyor. Hatta şöyle şuraya kadar. Bu infoyu aldığınızda da yapmanız gereken tek şey bu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B site oyuncusu olarak atabileceğiniz bir diğer ok ise, hayır, hayır, bu sefer bu taraftan değil, bu sefer bu taraftan. Tamam, kızmayın hemen. Direkt görüşü window olan bir ok. Yani direkt window'un içindeki sol tarafta bile olsa her yeri gösterebilecek bir ok. O da şöyle.
Sol tarafta arkaya geliyorsunuz ve kendinizi şuraya yaslıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafa doğru gidebildiğiniz kadar gidiyorsunuz. Zaten karakter belirli bir yerden sonra gitmiyor, duruyor. Gidebildiğiniz kadar gittikten sonra oku elinize alıp şurada bayrakların tam arasına bakıyorsunuz. Yani tam şöyle eğimim, hafif yaklaştırırım. Tek bar, tek sekme olacak şekilde atıyorsunuz ve bu direkt içeri pencereye giriyor arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Yani direkt sizinle birlikte bir oyuncu varsa görüş okunu aldıktan sonra ister burada olsun ister burada olsun görüş okunu kırana kadar vurabiliyorsunuz ona. Hatta buraya bir smoke attığınızda çok daha iyi oluyor. Görüş okunu bulamıyorlar. Evet arkadaşlar, B site'da bir diğer okumuza geçiyoruz. Bu da çok güzel bir ok. Çünkü bunun da görüşü mid'e bakıyor. Yani window'a değil, yani pencereye değil ama mid'e bakıyor. O da şöyle atılıyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Yine aynı şekilde gidebildiğiniz kadar sağa gidiyorsunuz. Ve belirli bir yerden sonra karakter yine gitmiyor. Yapmanız gereken tek şey şöyle. Tam şuraya eğim alıp tam şuraya bakıp oku çekip iki sekme full şarj atıyorsunuz ve bu ok şuraya gidiyor.
İleriyi tarıyorum.
Bu da komple mid'in infosunu veriyor. Şuraya kadar oynayan oyuncunun bile infosunu veriyor size. Sağ solu dememe gerek bile yok zaten. Arkadaşlar bir diğer ok da direkt double door'u, yani garajı gösteriyor. Şöyle atılıyor o da. Buraya geliyorsunuz. Kendinizi göstermeyecek şekilde şu siyah noktaya eğilerek eğim alıyorsunuz. Yalnız şöyle diyeyim size. Eğiminizi sağa ya da sola çevirmiyorsunuz. Kendinizi şöyle oturtuyorsunuz ve hafif geri geliyorsunuz. Aynı o şekilde kendinizi hizalıyorsunuz. Tamam. Sonra şurada bir nokta var arkadaşlar. Bir siyahlık. Onu büyük ihtimalle büyütürüm, zoomlarım. Ona doğru full şarj iki sekme yapıp
İleriyi tarıyorum.
atıyoruz. O da şuraya düşüyor ki double door'un infosunu buraya giren oyuncuları gösteriyor. Burada bir oyuncu varsa gözükmeyebilir, ona göre haberiniz olsun. Ben double door'a ok attım, yok orada adam yok demeyin. Şuraya kadar bastıysa gözükür. Ya da şuralara geldiyse gözükür. Arkadaşlar şimdi size midi kesen bir tane daha ok göstereceğim ama bunu B site oyuncusu değil, yani double door oyuncusuysanız da yapabilirsiniz. Şuraya geliyorsunuz ve şöyle şunun hafif, yani bu bayrağımsı şeyin, bayrağın hafif üstüne sağına eğim alıp tek bar şeklinde atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
O da tam olarak şuraya düşüyor ve middeki bütün infoyu size veriyor.
Evet arkadaşlar, gelelim Cypher C oyuncularına. Genelde herkesin bildiği gibi klasik şöyle bir ok atımı vardır.
İleriyi tarıyorum.
İleriye attığınız bir ok atımı vardır. Şuralardan falan filan.
Görüş sağlıyorum.
Yani bunu unutun. Şöyle bir ok atın. Yani onu unuttuktan sonra şuraya gelin. Tam şuranın köşesine eğilmeden, ben yanlışlıkla eğildim. Refleks olmuş artık. Tam şuranın köşesine tek sekme full şarj bir ok atın.
Görüş sağlıyorum.
Ve size her yerin infosunu versin. Şuraya kadar bir info veriyor. Ki hani burada bir kişi falan açığa çıkarsa büyük ihtimalle piklemeye koşacaktır. Ya da sizin ok atmanızı bekleyecektir zaten. Eğer piklemeye koşmazsa, ya koşarsa pardon, buradaki okunuzu vurmak için eğimini havaya kaldırmak zorunda kalacak. Ve pikleyen bir arkadaşınız varsa onu da rahatlıkla vurabilecek arkadaşlar.
Şurası.
Bu kadar basit bir ok. Arkadaşlar bu ok da şöyle, yani az önce bahsettiğim ok da şöyle. Şuraya yaslanıyorsunuz. Tam şurada bir çıkıntı var. Bu çıkıntının tam şurasına eğim alıp, pardon sekme yok. Eğim alıp düz bir ok atıyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
O da tam olarak şuraya gidiyor. Ve bu ok da şuranın infosunu bile veriyor size. Buranın infosunu, hatta dediğim gibi şuranın infosunu bile veriyor size. Videonun başlarında A'dan C'ye bir ok atmıştık ve C'nin görüşünü almıştık. Şimdi tam tersini yapacağız. C'den A'ya bir ok atacağız ve A'nın arkasının görüşünü alacağız. O da şöyle arkadaşlar. Şuraya yaslanıyorsunuz ve şurada iki tane leke var. Biri yuvarlak, biri şöyle. Şunun tam ortasına, şuralara bir yerlere eğim koyuyorsunuz. Ve tek sekme full şarj oka atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
O da tam olarak şuraya gidiyor. Ve size A arkasındaki bütün infoyu sağlıyor arkadaşlar. Hatta mid'e kadar, şuralara kadar info sağlıyor.
Şurası.
C site içinde birkaç tane ok gösterdim. Yani savunmaya yönelik, adamların infosunu almaya yönelik. Bir tane de A için gösterdim. Şimdi C'yi geri nasıl alırsınız? C retake okunu göstereceğim. O da şöyle. Mid tarafına geliyorsunuz. Yani B double door önüne geliyorsunuz. Şu tahtaya, şu sopa gibi tahtaya yaslanıyorsunuz. Tam olarak aim'inizi şu noktaya koyup tek sekme full şarj atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
O da tam olarak oraya gidiyor. Ve burada oynayan oyuncunun bile infosunu veriyor bakın. Site içindeki her yeri görebiliyorsunuz. Burası da dahil.
Evet arkadaşlar, savunma oklarının çoğunu anlattım. Şimdi saldırı oklarını anlatacağım Haven haritasında. Öncelikle Sova oynuyorsanız ve takımınız A giriyorsa, siz de yalnız B oyuncusunu düşürüp onlara katılmak istiyorsanız şöyle bir şey deneyebilirsiniz. AWP ile piklediniz, adamı vurdunuz ya da vuramadınız, adamla savaştınız, göremediniz artık. Sol tarafa geçtiniz diyelim. Yapmanız gereken tek şey köşeye yaslanıp şu ejderhanın şurasındaki lekeye bakarak çift sekme full şarj çekip atıyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Ve bu ok da tam olarak arkadaşlarınız A site'e girerken şuraya düşüyor. Ve A site'da burada pikleyen oyuncuyu, burada pikleyen oyuncuyu, her yerdekini gösteriyor. Heaven'a dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de girerken short'a dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken birkaç yer kalıyor. Tabii kaçabilirler CT'ye, ona da dikkat edin.
Şurası.